Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün diyet yapmaya karar vermiş ama hocam en acilinden kilo vermek istiyorum ve en acilinden bu kilolar gitsin diyorsanız şimdi size böyle hızlı kilo vermek isteyenlerin uygulayabileceği, diyete başlamak istiyor ve kolay yapabilecekleri ve kilo verimine destekçi olabilecekleri güzel bir çay tarifiyle karşınızdayım. Bu çayı birlikte hazırlayacağız. Hem de çayın içindeki malzemeleri, faydaları, nasıl yapılır tüm detayları bu videoda sizlere anlatıyor olacağım. Tarifi ben kendime göre uyarladım. Siz de içine eklemeler yapabilirsiniz veya evinizde olmayan malzemeler varsa onların yerine başka bir malzemeler ekleyebilirsiniz. Başlıyoruz. Şimdi diyet yapmaya karar verdiniz. Diyet yapmaya karar verdik. Güne muhakkak bir bardak limonlu su ile başlayın. Ardından şöyle yumurtalı, cevizli, yeşillikli, e, mevsime uygun sebzelerle hazırlanmış bir kahvaltımızı yapacağız. Sonra gün içinde daha çok tok kalmamızı sağlayacak ve yağ yakımımızı hızlandıracak, kilo verimimizde oldukça net, hızlı bir sonuç sağlayacak güzel bir çay yapımına geçiyoruz. Şimdi kaynamış suyumuz var burada. Bu kaynamış suyumuzun üzerine şimdi malzemelerimizi eklemeye başlıyoruz. Limonumuzun suyunu ekliyoruz. Limon biliyorsunuz ki birçok vitamin açısından oldukça zengin. Hatta şöyle videoda daha güzel görünsün. Şu şekilde. Limonumuzu ekliyoruz. Limon içinde birçok mineralden, magnezyumdan, kalsiyumdan, vitaminden zengin, liften zengin. Zayıflamada biliyorsunuz ki baş tacı. Bunu bol bol ekliyoruz diyetlerimize. Çubuk tarçın. Çubuk tarçın özellikle kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine çok önemli. Çünkü çoğu yediğimiz besin kan şekerimizi pik yaptırıyor. Bu tarçın da özellikle Seylan tarçını bence bir numara. Seylan tarçın, çubuk tarçını bir çubuk ekliyorum. Tarçınımızı ekledik. Şimdi sıra zencefilimizde. Zencefil özellikle vücuttaki enerjiyi arttırdığından kaynaklı, yağ yakımını arttırdığından kaynaklı bir numara. Yani zencefilin tazesi bizim için çok çok önemli. Şöyle elli kuruş büyüklüğünde kesiyoruz ve suyumuzun içine ekliyoruz. Lif açısından da zengindir. Aynı zamanda iştah keser. Zencefil bir numaradır. Hatta zencefil sadece başlı başına bile zayıflamayı sağlar. Zencefile özel bir tarif yapmayı da planlıyorum. Şimdi top karabiber. Karabiber hapşırmamıza sebep oluyor. Çünkü içinde bunun piperin var. Piperin sayesinde de zayıflamada bir numara destekçi. Şöyle şunlardan da böyle bir on top ekledim. Aynı zamanda kaynar suyumun içine.
Karanfil. Karanfil ağız kokusu için bir numara. Özellikle açlık sürecinde ağız kokusu bizi rahatsız edip daha çok yememize sebep olabilir. O yüzden biz bunu önlemek amaçlı şöyle e, kaynar suyumuzun içine bir de beş tane karanfilimizi ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi ekledik. Bu suyu tekrardan on dakika kaynatıyoruz. Daha sonra yaklaşık bu suyun miktarı beş yüz milim. Bunu günde üç bardak olacak şekilde tüketiyoruz. yüz elli milim yüz elli milim şeklinde. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatice Hocam bize daha çok bu tarz tarifler çekin diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya sizin istediğiniz tarifler varsa da severek çekeceğim. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.